Herkese merhaba arkadaşlar, ben xTheUmut. Bugün Valorant oynuyorum. Valorant. Gördüğünüz gibi Valorant oynuyorum. Bugün beni görmedi. Ben güzelim bugün. Bugün iyiyiz arkadaşlar. 97 canımız var. 3 canı eksik aga. Diyeceksin adam daha onu kesemedi. 5 ver. Bak şu an ağlıyoruz agalar. Neye basınca ben şey yapıyormuş? Diğer tuşa basıyormuş. Bakayım. Ha, X'e basınca oluyormuş lan. Tamam, güzel, ulti açınca tuşa basacak. Bak kedi arkadaşlar sizi çok seviyor bu arada. Kedi için abone olup like atarsanız sevinirim. Bu arada neden Valorant videoları geliyor derseniz birkaç sorunu düzelttim.
Teçhizat lazım.
Valorant videosu çekiyorum.
Alıyorum.
Yani belki istemiyorsunuz Valorant videosu çekmemi ama ben sizin için çekiyorum. Bakalım. Ha, ses yok. B'de keşif oku var. Hemen uçalım B'ye. Sessiz ol.
Orada.
Saklan abi.
Spike yerleştirildi. Orada. Ne görecekler ki? Ah!
Ya çok şimdi de çaktırmayın.
Tamam. Tamam. Fren.
Uy, parlıyor.
Yerimde duramam.
Oynattıran set parlıyor arkadaşlar bak. Bak. Müziği telif yedirtiyor mu lan? Ban yemeyeyim. Ve beş ver, çok da önemli değil.
Alarm botu çıktı.
Yani yeter, yeter ki izleyin. Tanınalım böyle, ünlü olalım. Böyle Valorant videoları çekeceğim. Oynayacağım. Adamların seslerinin gelmesini istiyorsanız onları açarım bu arada. Yazarsınız. Ben kapatıyorum. Küfür ediyorlar, bağırıyorlar diye. Bak izle. XX kebap. XX Baba Piro oynayış. Sadece Baba Piro'lar oynayabilir böyle. Pip diye döndü bak. Peu diye vurdu, öldü şu an o yerde bak.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ulan 80 vurdum, can çek.
Silahlar sadece bir araç.
Süre sağ kaçacaktı, sola kaçacaktı.
Ateş etmek olmaz.
Kurtulacaktı oradan.
Düşünmeniz lazım.
Ha, beynine bıçağı sokacağım, düşünmeyi göreceksin ya. Ne konuşuyorsun? Karakteri konuşuyor. Karakteri de bir şey demem. Şerif alsana bir daha. Şerif. Reyna rank. Abi sorduğu soruya bak. Adam belki Immortal, belki Radiant, belki Elmas, belki Platin, belki Gold. Ya da Demir. Belki göte bala vuruyor belki. O bana 80, ben ona 80 vurmuşum, ölmüşüm.
Şu tarafa dikkat. Gözlerini kapatalım. Orada.
Gözcü yerleştiriliyor. Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
A'ya gidiyor. Orada.
Ya 5-1 vurmuşsun.
Da bir tane dahi olduğunu bilmiyordum.
Ne diyorsun lan? Kime diyorsun? Bana diyor da eyvallah öyle. Bana demedi o kadar belli biliyorsun. He, üstüme alayım mı? <laughs> Dün video atamadım ha. Dün video atamadım. Kendimi kesiyordum ben. Şaka şaka. Niye dünden beri, 2 günden beri bir videonun izlenmesi 14'te takıldı. 400 abone var, 14'ü mü izliyor? Aa, ayıp ediyorsunuz ya. Ya böyle başlığı ne koymam lazım? Son Valorant kill bükücü falan mı koymam lazım?
Orada. Orada.
Ya orada orada.
Silahlar sadece bir araç.
Valla çıldırmalık bir takıma geldim.
Boş boş ateş etmek olmaz. Düşünmeniz lazım.
Allah bilir onlar da bana söylüyordur. Var ya, iyi ki mikrofon kapatmışım. İyi ki kapatmışım seslerini. Olsun, diğer videoda yazın da ona göre şey yapayım.
Sarmal bomba yolda.
Adamların seslerini bir daha kapatmayayım falan. Yani abi hep A geliyorlar. Bu adamlar Allah'ın ne hikmetiyse B'de ne yapıyor anlamıyorum. Ne ya abi, B'de ne var? Geliyorum bak, heh, geldim. Tamam reis öldürdün öyle. Tamam bu kadar kolay ya. Bu ikisi pire ya. Belli. Ooo Jero da şimdi. Yeni mi arkadaşım sen bir ölür müsün bakayım öyle? Sen kafayı mermiye bakayım kafana. Sen niye bakayım kafana bir mermi yok oldu. Tehlikeli işler yapıyorum bu arada şu an. Harbi tehlikeli bu arada. Aşağı gitmem hiç iyi bir şey.
Bıçaklandın.
Şimdi çürü.
Can çek. Öl. Aa. Fixledim ya, fixledim. Değiştirdim. Yani varsa hala o videoyu görüp giren artık girmez. Bu yazınca çünkü fraktür ip bu. Book'ta da çıkar, ip yazarsan da çıkar. Fraktür ip desen çıkar yani. Fraktür book desen çıkar. Belki oradan gelmişlerdir izleyenler. Yani normal sadece video çekince bir şey olmuyor ya. Çözemedim, anlayamadım. Ben iki IQ'yum herhalde. Deli taklidi falan mı yapmam lazım oynamam için? Onu çözemedim izlemeyi. Anlamıyorum. Valorant çekiyorum falan. Roblox çekmem için onu da çekebilirim ha.
Oynayacak oyun yok diye Valorant çekiyorum ben.
Spike B'de düştü.
Kaçis. Kaçis yok. Gattar Bey kaçis yok. Ne diyeyim, demir bir hesap alırım. Demir bir hesap alırım diyorum ya. Demire düşürürüm kendime bir sonraki elo. Oynarım falan. Demirleri döveriz. Bıçak falan yaparız. Challenge yaparız. Bir şeyler yaparız.
Spike yerleştirildi.
Tamam, bomba burada.
İyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter.
Bekle bekle bekle. Silsini göstereceğim şimdi, bekle. Bu arada şu an videoyu durdurup böyle ağızlarını tükürmek var. Sesim abi de insol okuyor ya. Abi Jet'e laf et. Adama operatörü var lan, o operatörle vuramıyor. Almıyorum. Fren alsın sana. Allah Allah. Ya, var ya şey, Valorant sinir krizi geçirmeyin arkadaşlar. Geri kaç.
Yardım edin.
Bak,
Dolduruyorum.
ben buraya çıkmam. Gel abi.
Yardım edin. Spike yerleştirildi.
Bak en azından söylüyorum hani bazı yapsak oldu yapsaklar onu da söylemiyor.
Yardım edin.
A'da düşman görüldü. Sova'nın sonu.
Ya bak adam helal ya. Ben bunu helal derim ama az önceki jetin şuradan şöyle dümdüz adamın taşaklarının arasından mermiyi geçirmesine küfür ederim.
Dolduruyorum. Tarek gitti.
A'da birden fazla düşman.
Dikkat dikkat.
Alalım.
Görecekler.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Seyircimiz de yok.
Gözlerini...
Biri indi.
Ama patladı ki abi.
Bir düşman kaldı.
Bir de instalok. Bir de instalok. Heh. Al instalok'u gör. Bombayı bile çözemiyoruz.
Tabanca.
Hadi instalok. Bağır bağır. Allah'ım yarabbim. Allah bilir neler diyorlardı.
Yemezler. Sıkıntı yok.
Aga işte bu yüzden takım sesinizi ilk öncelikle maça girdikten sonra kapatın. Biri derse bizi duymuyor mu aptal evladı derse açın. Bana da aptal evladı seni duyan mı? Yapsak ollu yapsak demediler. Bilmiyorum, o yüzden iyi mi gibi hissediyorum. Yok mu bir de böyle dere bak. Yok ben 31'de oynayamadım. 0.31'i belki siz de ne yapsınız. Belki çok yavaş gelir size ama bana acayip hızlı geliyordu.
Seni bulacağım. Bu bana lazım.
Sana var olmuyorum.
Almayacağım.
Değil mi?
Almıyorum. Paramı boşa harcamak istemiyorum. Almayacağım. Helal bak, buna helal derim. Ama operatörle de vurması şimdi acayip kolay olduğu için bilmiyorum helal denilecek bir şey mi? Tabii ben vuramıyorum onu çaktırmayın çünkü 5 yıldır Vandal oynuyorum. Evet 2 3 2 1'e gitti. Bakalım 3. arkadaşlar Allah'ına. Bak izliyor beni, izliyor bak.
Dolduruyorum.
Köle hemen köle.
Orada. Silah burada.
Gözcü yerleştiriliyor.
Ne izliyorsunuz abi beni? Ben e-sporcu muyum? E-spor muyum ben? Ne izliyorsunuz beni?
Dolduruyorum.
Şimdi bak 2 kişi, 3 kişi, 3 kişi izliyor, 2 kişi izliyor. Çıldıracağım amına.
Bir düşman kaldı.
Affedersin. Dolduruyorum.
Silah burada. Orada. Orada.
Ya pingim var. Ne yapayım?
Yardım edin. 30 saniye. Yardım edin. Spike yerleştirildi.
Taret gitti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Var artı çözerdi valla.
İzlerini silmeyi unutmayın.
Ama kafa geldi gittim zaten. Ama 40 vurmuştum orada. Burslayıp direkt bors yapıp alabilirdi belki ama bilmiyorum. Susacağım çünkü. Jet. Jet'in kodu ve Why Sage arkadaşlar. Sage neden doktor kıyafetinden sorgulamaya çıkıyor olan doktor. Niye kanadı var ben de bilmiyorum. Allah bilir. Ne konuşuyorsun abla ya? Ne konuşuyorsun? Ne boş yapıyorsun?
Taret gitti.
Deli mi sikti? <laughs> Deli mi sikiyor? Bakayım mouse çıktı. Heh, hadi. Bura boş. Ne, siz niye buraya <laughs> geliyorsunuz? Deli mi? Deli taklidi. Deli taklidi artı deli taklidi reis artı sıfır. Ciper. Deli taklidi. Deli taklidi. Deli taklidi grubu arkadaşlar. Bu adam şok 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 şok. Deli taklidi ben. Deli taklidi mi? Kırın şunu.
Den önce son tur.
Darap.
Olma. Harca.
Al lan.
Kalmaz elimde.
Şu an Jet'in alması lazım.
Bekliyorum. Dedim teyze lazım.
Teçhizat lazım.
Hadi alacak mısın? Almıyorum da diyebilirsin. Ben diyorum. Taşak geçiyor kafamda herhalde. Bir de operatör. Deli kardeşim bu adam. Ha bak. Şey olduklarını nereden anlarım? Anladım bile ben şu an. Jet drop atmıyor. O da çünkü onun arkadaşı. Çocuklara yapacak bir şey yok. Ben de onları almıyorum diyordum. Çünkü param yok.
Yardım edin.
Sarmal bomba yolda.
Şu video ben bir bakayım şuna.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Aynen ham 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 kanka ye onu. Niye yemedi? Ayıp vallahi ayıp. Uy. <laughs> Karşı reis var ya. Player ya. Gamer gamer.
Av başladı.
Bu arada alt atınca 30 FPS'e düşüyor.
Taraf değiştiriliyor.
Siz görüyor musunuz bilmiyorum ama. Onu söyleyeyim, ben alt tab'ta olduğumu oradan anlarsın. Oy, taşşaklı klasiği.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Son tur Savin tadında bir farklı oluyor. Son tur muydu? Hı, son tur mu? Hı.
Teçhizat lazım.
Son tur mu? Hı, niye kimse bana öyle bir şey demedi? Protos abi oldu. Bulurması oynaması zor. Boş ver, kapat. Bir öldürdüm. Ha, aynen. Aynen. Aynen 5 kişi. Aa oynuyorum kardeşim. Bakayım oluyor mu? Olmadı. Düzeltmişlerdir ama. Deli takdir yapma kardeşim. Deli takdir yapma. Cypher Bey ne yaptınız öyle? Zor diye uçtunuz Cypher Bey. Zor. Ben ona bir çökeyim. Ben kill alamıyorum da.
Dolduruyorum.
10 silver, pardon, asil klasik ya o asil. Gir kanka içeri.
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Hı, işi beni görmemişler.
Orada.
Bomba yolda.
Nerede? Bak direkt şeyin orada. Beni görmüşler. Yapacak bir şeyim yok benim.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi patlat hadi. Bütün kafalarını patlat adamların. Adam A dedi, açtı da ağzını. Vurdu.
İptal.
Helal. Burak abi değil lan. Helal. Ben helalimi yazarım buna. Adam iyi oynuyor. Bir şey diyemem.
Hazırlandıklarını hissedebiliyorum.
Küfür edemem ben buna ama yani. Hayır. Bazı şeyleri ayıp yapıyorlar. Pat put var da birazcık da beleşe vurdu biliyor musun? Hadi ben onun bir Reyna'm olacak. Vay, hala Reyna'm olacak diyor.
Sabaha kadar.
Jet demeseydi kanka ben ne yapayım? Amino asit. Amino asit ne diyorsun ya? Deli, deli taklidi mi yapıyor kanka bu adam? Oy o neydi öyle? Kör oldu.
Silah burada.
Ben bu Spectre'ye çökerim. Özel harekat Spectre kanka.
Spike'ı aldım.
Spike düştü.
<laughs> Vay. Güzelmiş lan aslında. Ama Spectre'lik bir skin. Deli taklidi yapıyor vallahi bak. Bak deli deli taklidi yapma.
Ne görecekler?
Gir hadi içeri gir.
Gözlerini kapatalım.
Miras verip pilot. Bu adamlar gözüktüğüne göre tahminim arkalayacaktır. Çok sessiz geliyorlar valla. Ben buradan çıkıp bakmayı bile osurumla korkuyorum ya, açıkça söyleyeyim. Şu an yani adamlar birazcık nerede oldukları belli mi oldu? Ama Reyna nerede bilmiyoruz. Reyna'yı da öğrendik. Deli taklidi yapmayın arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Deli taklidi yapmayın.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çözemedi ya. Çözemedi bana ne? Çözemedi bana ne bana ne bana ne.
Şehrimin bana ihtiyacı.
<laughs> Yürü bakayım ne? Ne diyor oğlum bunlar?
Zaten fazla uzak kaldım.
Deli taklidi yapmayın arkadaşlar.
Bu işi çabuk bitirelim.
Bir dakika ben şu bombayı Kirici'ye atacağım. Çünkü kendi setup'ını kendi görsün. Yürü bakayım ne harbi bu arada? Ne? Ha, keşke bombaya sür. <laughs> Lan. <laughs> Ha, yürü bakayım. Anladım lan. Yürü 5 kilo var ara. Geçirdi geçirdi. Laf geçirdi adama. Hala çözemedi. Birazcık beyinsizmiş bizimkiler.
Bomba dostum yolda.
Tamam aslanım. 0 kill.
Yardım edin.
<laughs> Karşı takım Reyna'sıyla bizim takımdaki Cypher çok iyi atışıyor yalnız. XX kebap atışma kanka. XX kebap. Alayım çökeyim böyle emcikleyeyim böyle. Am,
Spike B'de düştü.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Spike bende.
Spike düştü.
Tamam kaç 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 kaç. Ananın ruhunu orada yazdık.
Spike'ımız Spike B'de düştü.
Ben kaybettim bu arada. Ben niye tek sona kaldım ki şimdi Jett'le? Kaybettim abi. Niye? Bir dakika ne diyorlar? Çıldıracağım ben. Deli taklidi yapacağım şimdi.
Bir düşman kaldı.
<sighs>
Rüzgar, yolu göster. Dolduruyorum. Var mı bana alan? Sağ ol.
Erken şerif istesem istediğim şerife olur. Burada direkt F tuşunu sökmüşler herhalde ya.
Dolduruyorum.
Ne güzel şuraya kaçacaktım. Buradan
Orada.
Siz o benim işim.
şuraya geçtiğimi düşünsene. Orada duruyorum öyle. Pıtı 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 tarıyorum. Ne komik olurdu. Bir video çıkardı güzel komik.
Dolduruyorum. Görüş kısıtlanıyor.
Ben arkada bekliyorum.
Buraya bakıyorum.
Buraya bakalım fakat.
Şu tarafa dikkat. Adios. Ultim hazır. Spike A'da düştü.
Gözlerini
Izdıraba gerek yok. Spike bende. Ne görecekler? Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Var ya.
Son sayı.
Vursaydı şöyle.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Belki ben de öyle taklidi yapıyorum ama. Biliyorsun her şey olabilir.
Teçhizat lazım. Sağ ol.
Burası Türk iş.
Teçhizat lazım.
Deli mi kardeşim bu adam? Çalarım bunu da vermem.
Teçhizat lazım.
Deliyim ben.
Sağ ol.
Hoppa çalamadım ya. Alıyorum ben. Ne geldi? Bu ne oğlum ya? Çöp klasik. Çöp.
Spike bende.
Spike düştü.
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar kimi bas. Ya. Telifi geldi bıçaklarıma. Oğlum ya. Ay pardon. Asıl klasiği alamadım. Erken şerifi çalamadım. Bu gelir gelir beni tutturur. Deli taklidi deli taklidi.
Deli taklidi, deli taklidi, deli taklidi.
Spike'ımız düştü.
Dikkat dikkat.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu. Zavallı.
Bu ne ne? Oyun oynuyorum.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Nafile çabalar.
Oynayamam ki. Maçtayım, video çekiyorum hem.
Her zaman yerindeyim.
Video çekiyorum. Nedeni yok Gökay'cığım, video çekiyorum. Allah Allah. Gider misin odadan?
Dolduruyorum.
Bak Ü tuşu basmıyor, çıldıracağım.
Köşelere dikkat.
U ile mi yazmam lazım? Ü tuşu basmıyor. 5-6 kere basıyorum, öyle basıyor. Bu uzun klavye video ömür bitiyor.
Dolduruyorum. Dolduruyorum. Çekilin yolumdan.
Çekilin yolumdan dedi. Açtı ultisini. Bir mermi gelecek.
Spike A'da düştü.
Ölmüş bile.
Dolduruyorum.
Spike bende.
Bak Spike.
Dolduruyorum.
Spike düştü. Orada.
Gökay'cığım sana yukarı gel diyen olmadı. Video çekiyorum. Git işte, uğraşma benimle.
Nasıl bir video?
Oyun videosu çekiyorum işte. Bak şu an videonun tüm şeyi gitti mesela. Ben buraların hiçbirini yayınlayamayacağım.
Dolduruyorum. Çanta yolda. Spike bende.
Spike düştü.
Çanta yolda.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hayır, neden?
İşte bunlar mı üç?
Taktım seni.
Ne oldu?
Ölmeyin.
Anneye taktım bak.
Onların canını istiyorum,
Tamam aferin.
Teçhizat lazım.
sizin değil.
Var mı bana alan? Teçhizat lazım.
Uy. Yarın gidiyoruz. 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 Uçaklarda gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Dolduruyorum.
Uçaklarda gidiyor. Gidiyor. Gidiyor.
Ne diyorsun Gökay?
Gidiyor. Gidiyor.
Ah ah Gökay ah.
Dolduruyorum.
Gidiyor. Gidiyor.
Olsun, başta kardeşimle video çektim, sona doğru geldi derim. Olsun, video çekti.
Gidiyor.
Hop A dedim, açtım ağzımı, attı bombayı ağzıma.
İşim.
Yeter. Spike A'da düştü.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Spike bende. Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Benim oğlum bu adam. Ne oğlum?
Silah burada.
Adamı aç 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 yemişler.
Ne görecekler?
Ben kaptı. Dolduruyorum.
Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun.
Hadi ben bir geleceğe gideyim de. Savaşıyor. <laughs> Savaşıyor beni tekrar. 80 yemişim, 25 yemişim, yan yedirttiler. Ne oldu? Birinci oldu. Hani insan, hani insanlık kaynağına ne oldu? Hani.
Dolduruyorum.
İnsanlık kaynağına ne oldu? Değil mi sana? Allah'ım yarabbim. Son elmiş bile ya. Oynayıp oynayıp duruyor. Kardeşim gitti, kurtuldum arkadaşlar. Sık şuraya.
Dolduruyorum.
Sık şuraya, sık bir tara. Oh öldü şu an. Bak şu an yerde yatıyor. Olur. Ne oluyor? A yok mu bu sefer? Yok. Piçlik hepsi A'da.
A'da düşman görüldü.
Nerede taklidi?
Dolduruyorum.
Killjoy.
Bomba dostum yolda.
Abi. Hadi görüşürüz size. İyi geceler. Ben bunu saat <clears throat> saat 50:00:34'te çekiyorum. Görüşürüz.